Merhaba ve bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde Rick and Morty'nin 8. sezon premieri olan Summer of All Fears var. Daha doğrusu bölümle ilgili incelemeler, analizler falan. Amacımız da bu kaynaklardan yola çıkarak sizin için bölümün en ilgi çekici yönlerini, karakterlerdeki değişimleri, göndermeleri falan ortaya koymak. Bölümün konusu ilk bakışta basit gibi. Rick şarj aletini izinsiz kullanan Summer ve Morty'yi cezalandırmak istiyor. Onları Matrix benzeri bir simülasyona hapsediyor. Hatta bölümün adı bile en büyük korku filmine gönderme, değil mi? Ama kaynaklar diyor ki bu sadece buzdağının görünen kısmı. Hadi şu simülasyon dünyasına ve karakterlerin yaşadıklarına daha yakından bakalım.
İlginç bir detay var kaynaklarda. Bu fikir dizinin yaratıcısı Dan Harmon'ın kendi şarj cihazı takıntısından çıkmış. Görünüşe göre eski eşi sürekli şarj aletini alıp geri vermiyormuş falan. Böyle kişisel bir yerden gelmesi ilginç.
Vay, bu kişisel dokunuş cidden ilginçmiş. Peki Matrix göndermesi dedik, bölüm içinde adı bile geçiyor ama kaynakların altını çizdiği önemli bir fark var, değil mi? Rick'in teknolojisinde zaman çok daha hızlı akıyor.
Aynen öyle. Simülasyonda geçen 17 yıl gerçek dünyada sadece birkaç dakika sürüyor.
Bu da hemen akla şeyi getiriyor, Inception filmini ya da dizinin o eski Roy oyunu bölümünü.
Kesinlikle. O kısacık sürede yaşanan koca bir ömür yani. Ve karakter gelişimleri açısından da analizler özellikle Summer'a odaklanmış. Kaynaklar onun simülasyonda nasıl bir lidere dönüştüğünü, sistemi çözüp hatta kablosuz şarjı icat ettiğini ve kaçışı sağladığını vurguluyor.
Evet, o kablosuz şarj fikri harikaydı.
Hatta bazı yorumcular diyor ki bu Summer'ın artık Rick'in favori torunu, potansiyel varisi olabileceğinin güçlü bir işareti. Artık sadece bir yan karakter değil yani.
Summer böyle yükselirken Morty ise tam tersi bir yolculuk yaşıyor gibi, değil mi? Okuduğum analizlere göre onun deneyimi çok daha karanlık.
Evet, çok daha karanlık. Hapse giriyor, savaşa katılıyor. Bir de o Osama Bin Charge'ın karakteri var.
Evet, Usame Bin Laden'e bariz bir gönderme o. Onu öldürüyor falan. Ciddi travmalar yaşıyor yani Morty.
Aynen. Bölüm sonunda gördüğümüz o paranoyak, içine kapanık hali de kaynaklarda sık sık Evil Morty'ye benzetiliyor.
Hatta bir kaynak şey demiş, Morty'nin sürekli ölüp görevi başarmak için yeniden başladığı o döngü, Yarının Sınırında filmine benziyor, Tom Cruise'un filmi.
Doğru, o benzetme de ilginç. Peki Rick'in motivasyonu ne burada? Kaynaklar bu konuda biraz kararsız. Torunlarını korumak mı istiyor yoksa sadece şarj aleti için bu ceza?
İşte bu nokta Rick'in karakterini yine tartışmalı hale getiriyor. Yani onlara ders vermek adına böyle ağır bir travma yaşatması.
Ve sonra da her şeyi unutmaları için hafızalarını silme kararı. Kaynaklar bunu Rick'in ahlaki sınırlarının ne kadar esnek olduğunu, duygusal gelişimi pek de umursamadığını gösteriyor diye yorumluyor.
Evet, klasik Rick yani.
Bu durum yine o felsefi çatışmayı gündeme getiriyor. Özgür irade mi, güvenlik mi?
Tabii tüm bu derinliğin yanında bölüm popüler kültür göndermeleriyle de dolu. Kaynaklar buna epey dikkat çekmiş. Evet, Matrix, Inception, Yarının Sınırında'yı konuştuk. Ama şey de var, Iron Man 3'teki Mandarin göndermesi, hani sahte kötü adam olayı.
Hı hı.
Mağara adamlarının şarj kablolarıyla örtünmesi var, 1 milyon yıl önce MMO filmine gönderme. Bir de Morty'nin o intikam aracı Killdozer olayına benzetilmiş.
Aa evet, o kildozer göndermesi de ilginçti. Hatta bölüm sonu jeneriğinden sonraki o vampirli seramik kursu sahnesi için Blade Buffy göndermesi olabilir diyen kaynaklar da var.
Aynen, gönderme avcıları için tam bir cennet bölümü olmuş.
Kaynaklar ayrıca dizinin politik göndermeler yapmaktan da çekinmediğini belirtiyor. Mesela bölümde ABD'nin Irak işgalinin aslında lityum piller için yapıldığı gibi bir iddia var.
Evet, o kısımda dikkat çekiciydi. Tabii biz burada sadece kaynaklarda yer alan bu yorumu aktarıyoruz. Yani herhangi bir politik görüşü desteklediğimizden değil. Dizi kendi tarzıyla yaklaşıyor bu konulara.
Kesinlikle. Bir de Jerry'nin bölümde hiç olmaması var. Kaynaklar bunu bölümün karanlık tonuna ve daha çok Summer ile Morty'nin bireysel dönüşümlerine odaklanmak için bilinçli bir tercih olabileceği şeklinde yorumlamış.
Mantıklı. Belki de Jerry'nin o hani durumu hafifleten komedisine bu kadar karanlık bir bölümde yer vermek istememişlerdir.
Özetlersek elimizdeki kaynaklar gösteriyor ki bu bölüm sadece bir parodi değil, içinde karakter derinliği var, felsefi sorgulamalar var, karanlık temalar var. Özellikle Summer'ın potansiyeli ve Morty'nin o karanlık yola sapma ihtimali öne çıkıyor.
Kesinlikle. Rick and Morty'nin olayı da bu zaten. Dışarıdan basit bir çizgi dizi gibi dursa da aslında oldukça katmanlı konuları işliyor. Ve Rick'in hafızaları silme kararı, o da başlı başına düşündürücü bir nokta.
O halde size de üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakarak bitirelim. Kaynaklara göre Rick, Summer ve Morty'nin anılarını sildi. Peki yaşadıkları o 17 yılı hatırlamasalar bile bu deneyimler onları temelden değiştirmiş olabilir mi? Yani kimliğimiz sadece anılarımızdan mı ibaret, yoksa yaşadıklarımız biz farkında olmasak bile daha derinlerde bir yerde iz bırakıyor mu? Siz ne dersiniz?